Merhabalar. Tonguç Akademi'de genetik mühendisliğini anlatacağız. Tonguç, hiç genetik mühendisi olmak istedin mi evladım?
Ben estetik mühendisi olmak istiyorum hocam.
Estetik mühendisi diye bir şey yok. Estetisyen var.
Ben estetik mühendisliği diye bir meslek bulacağım ve olacağım hocam inşallah.
Genetik mühendisi nedir sence?
Hocam genlerin tikliğiyle uğraşıyorlar. Yani her gende bir tik vardır.
Hayır.
Mesela sizin tikiniz var hocam, sizin tikiniz var.
Bir gen ne demek?
Aa, mesela bu.
Ama evladım ne yapıyorsun? Bak, gen ne demek biliyor musun? Genler evladım bizim özelliklerimizi kontrol eden şeyler. Bunları değiştirmeye çalışan, bunları düzeltmeye çalışan birimin adı genetik mühendisliği evladım. Bir kere araştırma alanları canlıların kalıtsal özellikleri. Ne demek kalıtsal özellik?
Yani babadan anadan kalan şeyler.
Anadan babadan gelen şeyler değil mi? Peki bunu ne yapmaya çalışıyor? Değiştirip yeni işlevler kazandırmaya çalışıyor. Yani seni daha süper bir tonguç yapmaya çalışıyor. Nasıl yapıyor hemen bakalım.
Nasıl? Benim kulaklarımı mı uzatacaklar hocam?
Mesela klonlama diye bir şey yaptılar. Doktor Wilmut denilen bir adam yaptı bunu.
Evet.
Çok ünlü bir adam. Dolly adında bir koyunu klonladı ve aynısının tıpkısını yaptı. Ve bu şu demek biliyor musun?
Aa.
Bir çağ değişti aslında. Genler kopyalanarak yenisi elde edebiliyoruz. Mesela alıyorsun Dolly'nin içinden geni, tamam mı? Bunun içinden geni aldı. Sonra başka bir taşıyıcının hücresine yerleştirdi. Sonrasında bundan bir tane daha çıktı. Bir baktı Dolly'den bir tane daha olmuş. Aynı seninkini de yapabilir. Senin tıpkını yapabilir evladım.
Aa, olabilir mi?
Hatta Çin'de bir doktor varmış evladım. Çok ünlü insanlar, çok zengin insanlar o doktora işte yani 100 milyon dolar mı ne veriyormuş?
Of.
Kendi klonlarını yapabilmesi için. Yani aynından tıpkından yapıyor.
Allah Allah.
Sonra diyelim ki ne oldu biliyor musun? Ne işine yarıyor biliyor musun? Hatta öyle bir film de vardı Island diye. Mesela sen hastalandın ya. Böbreğin sağlıksız.
Aa.
Klonundaki böbreği alıyorlar sana koyuyorlar. Çünkü aynı.
Oo.
Ya
O zaman zenginler ölmeyecek mi hocam hiç?
zenginler ölmez evladım.
<laughs>
<laughs> Dolayısıyla <laughs> yaşasın zenginlik, ölsün fakirler.
Hayret bir şey ya.
Neyse, klonlama dediğimiz zımbırtı da aynısından ama genetik mühendisliğinin başarısı bu. <clears throat> Aynı zamanda gen tedavisi yapıyor.
Hocam bir şey söyleyeyim. Dolly klonladığı koyuna ne olmuş peki hocam?
Akciğer yetmezliğinden öldü evladım.
Demek ki düşmez kalkmaz bir Allah.
Vay. Ya işte isterse her şeyi yapar. Gen tedavisinde hastalığa neden olan geni buluyorsun. Mesela renk körlüğü, tamam mı? Renk körlüğünü gerçi tedavi edemediler ama başka bir hastalık diyelim. Geni buluyorsun. Sonrasında ne yapıyorsun biliyor musun? Bunun yerine tedavi edici gen aktarımı yapıyorsun ve o geni tedavi edebiliyorsun.
Allah Allah.
Genetik tıp merkezleri var. Genetik tıp merkezlerinde mesela senin oğlun gerçekten senin oğlun mu? Sen babanın oğlu musun falan araştırma yapabiliyorlar.
Anladım hocam.
DNA'larına bakarak. Neyse. Önemli olan amaçlarından bir tanesi de şimdi sen zayıf, kassız, göbekli bir adamsın ya.
Evet hocam.
Seni geliştirerek ıslah ediyorlar. Islah etmek ne biliyor musun? İyileştirmek demek. Yani ıslah demek, iyileştirmek demek.
Islahat fermanı.
İyileştirme çalışması. Yani yeni üstün özellikler içeren genleri sana ekliyorlar ve süper bir nesil yaratıyorlar Tonguç.
Anladım.
Süper Tonguçlar diyelim mesela her tarafta.
Aynen böyle kırmızı donla mı gezeceğim hocam kaslı olunca?
<laughs> Hayır canım, merak etme. Ama sonuçta şunu yapıyorsun.
Genetik mühendisliği ıslah ediyor diyoruz. Ve aynı zamanda GDO'lu ürünleri mutlaka duymuşsundur.
Evet hocam. Ben genellikle tercih etmiyorum o tarz ürünleri.
Mesela soğuğa dayanıklı olan kim var?
Ayı.
Kutup ayısı.
Kutup ayısı.
Kutup ayısında soğuğa dayanıklılık geni var. Ne yapıyor musun? Soğuğa dayanıklılık genini alıyorlar. Domates çok soğukta hemen ölür.
Aa.
Dolayısıyla domates sebzesinin soğuğa karşı dayanıklılığı yoktur. Ama ben bu geni alıp bunu aktarırsam soğuğa dayanıklı bir domates olmaz mı?
Olur hocam.
Eksi 5 derece abartıyorum. 1 derecede de domates yetiştirebilirim demektir.
Yani bir domates ısırdığımızda aslında bir kutup ayısını ısırmış oluyoruz.
Allah'ım ne saçma bir şey. Neyse ama GDO diyoruz sonuç.
Anladım hocam.
GDO ne demek? Genetiği değişik. Bunlar zararlı mı değil mi tam araştırılıyor şu anda. Hala belli değil. Ama yemesek daha iyi olur gibi. Çünkü yani doğal bir şey değil.
Aynen.
Genom projesi dediğimiz zımbırtı da şu. İnsan genom projesi denilen bir şey yayınladı Amerika. Dediler ki bir insanın bütün genlerini fışık diye hepsini bulduk dediler.
Hmm.
Normalde bugüne kadar hiçbir şekilde, bugün derken bundan 10 sene önce oldu. O güne kadar hiçbir şekilde bulunmamıştı. İnsanın gen haritasını çıkardılar. Ve bu sayede ise insanda neyin ne tarafından kontrol edildiğini biliyor. Mesela göz rengi işte şu DNA'daki şu gen tarafından kontrol ediliyor.
Vay be.
Mesela kulak kıllılığı şu DNA'daki şu gen. Bunların hepsinin haritasını çıkardılar ve bu bize çok büyük bir kazanç sağladı. Çünkü artık hastalıkları tedavi edebiliyoruz sonuç. Parmak
Siz bu kulak kılılığını çok örnek veriyorsunuz hocam.
kulak kıllılığı.
<laughs> Neden bilmiyorum.
Evet. Parmak izine bakarsak eğer herkesin parmak izi farklı biliyor musun? Mesela şu parmağımdaki iz dünyada yaşamış veya yaşayacak hiçbir insanda olmayacak veya olmadı.
Vay be.
Ve şu andaki hiçbir insanda bulamazsın. Neden? Hatta tek yumurta ikizlerinin bile farklı. Hani her şeyi aynı olan ikizlerin bile farklı abicim.
Her şey farklı yaratılıyor.
Dolayısıyla benim DNA'mın sırası senin DNA'sından farklı. O yüzden parmak izi farklı. Karıştırılmasın diye. Çok enteresan. Bunu da genetik mühendisliği nasıl kullanıyor biliyor musun?
Nasıl kullanıyor hocam? Şeyde mi?
DNA parmak izi diye bir şey kullanıyor. Yani bu parmak iziyle bizim söylediğimiz DNA parmak izi aynı değil. DNA parmak izi de DNA'nın sırası birbirinden farklı. Yani senin DNA'nla benim DNA'm farklı. Dolayısıyla sen bir cinayet işlesen hemen senin olduğunu anlarım çünkü DNA'm farklı, hemen oradan çıkartabilirim.
Allah korusun. Allah korusun.
Peki genetik mühendisliğinin gelişimine ne katkı bulunuyor? Genetik bilimi katkıda bulunuyor.
İlla ki.
Moleküler biyoloji ve mikrobiyoloji katkı bulunuyor.
Kesinlikle. Muhtemelen.
O zaman bu birimler ne işe yapıyormuş? Genetik mühendisliğin gelişmesinde bize katkıda bulunuyormuş. Ödüllü sorumuzu yap, cevaplara gönder. Hiç üşenmiyorsun evladım. Video bombardımanımız tüm hızıyla devam ediyor. Tonguçakademi.com'da ama kendi web sitemizde. Ve kanalımıza abone ol. Yeni teog kanalımıza da abone olabilirsin. Tonguç Akademi.com'da kendi sınıfına göre bir önceki ve bir sonraki videomuz.